Ben başlattım hacı. Başlattım ben. Merhaba arkadaşlar. Oyuncak Balta'ya hoş geldiniz. Ark Online'ın birinci bölümü. Lanet olsun artık. Artık lanet olsun. Bak birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ya abi bak bu benim dördüncü denemem. 3 sefer elektrik kesildi. Ya elektrik kesildi, update olma bilmem ne şu bu derken abi. Şimdi de lanet olsun OBS bütün kaydı bok etti, tamam mı? Şimdi o yüzden bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Doğukan arkadaşım. Birlikte oynuyoruz şu an Ark Online'a. Ya artık yeter. İnşallah bu da kayıt olur da ha, şey olmayız yani. Böyle kanser olmayız yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Abi çok moralim bozuldu ya. Ha, o kadar uğraştık yani arkadaşlar. Ha, emin olun. Bak kıyafetler yaptık. Doğukan arkadaşımız daha tecrübeli. Hani neyle hayatta kalacağımı, nasıl yemek işte toplayacağımı, işte nasıl balta yapacağımı onları gösterdi bana. Gerçi hani bunlar şu an o kadar önemli şeyler değil. Yani bizim asıl amacımız ileriki seviyelerde RP yapmak, roleplay yapıp oyunumuzu farklı bir tiyatral yöne çekmeyi düşünüyoruz. Daha eğlenceli olacak. Daha başındayız yani şu an sadece işte odun topla, taş topla, klasik bir hayatta kalma oyunu gibi oynuyoruz şu an. Ya zaten birbirimizle ne kadar <laughs> RP yapabiliriz yani. Başkaları olacak ki adamları trolleyelim. Muhabbetimiz o olacak zaten. Ha görüyor musunuz? Bakın şurada adam kale yapıyor ya. Öyle böyle değil. Hani yukarıya bitki mitki dikmiş. Ha, Doğukan şey dedi. O bitki dedi yanına yaklaştığın zaman seni gebertiyor dedi. O yüzden pek yaklaşasım yok. <laughs> Yani o mevzular onlar. Ya evi koruma amaçlı. İleride biz tarıt marıt kurarız ya. Vardır bunda tarıtlar falan. Hayırdır yani. O ortaçağ evi yapıyorsa biz de şey yaparız yani. Moderne yaparız yani. Sıkıntı yok. Tabi bunlar öyle 2-3 bölümde olacak şeyler değil. Bayağı bir uğraşacağız biz bu işle. Ama 200 saate yakın kastın yani bak. 200 saatte ama ne eğitmiştin abi? T-Rex mi? T-Rex'in üzerine <laughs> Türk bayrağı mı yaptın? Ne yaptın? <laughs> Abi 10 numara 5 yıldız işte bak. Ama bu oyunun en güzel taraflarından birinde hani hayal gücünün sınırı yok abi. Adam az önce önümüzde T-Rex'in sırtında evle geziyordu. Ev yapmış T-Rex'e. <laughs> Şey yapıyordum da şu an. Master volume'ü kesiyordum biraz. Şey ya, çok fazla yağmur sesi geliyor. Sesimizi kısmasın şeyde, videoda. Onun için biraz ses kestim. Ben niye buna yumruk attım şimdi geri zekalı gibi, neyse. Şunu kırayım da madem azıcık canı kalmış. Kırılsın bir. Kırıldıktan sonra şey yapacağım ya. Tamir edeceğim ben. Tamam. Bende deri var abi. Bakayım abi hemen. Bende deri sayısı... Nerede lan derilerim? Hayt nerede lan? Allah Allah, niye gitti oğlum bunlar? Bende vardı, topladım ben şeyden. Yazdım, hayt yazdım. Çıkmadı. Çok moralim bozuldu şu an. Yok abi, bende yok. Itemlarda yok şu an. Abi uğraştım ben onun için ya. Bak ne güzel Dido mudur, Dildo mudur? Öldürdüm onu. <laughs> Abi şimdi ne öğreneyim? Şey öğreneyim mi? Su, water skin öğreneyim mi? Şey, sink var abi. Ne bileyim işte. Evet, storage box var. Öğrendim abi. Ha, iki tane de arttı. Tamam, bitti zaten. Ha, bitti zaten. Ben şimdi craftlarımı yapayım abi. Sana da craft yapayım bir iki tane. Tişörtümüzü yapayım da. Oha, güzelmiş. Şimdi bir de bunda şey var değil mi? Mesela baltayla öldürdüğünde farklı bir şey veriyor vurduğunda. Ne bileyim işte şey ne bileyim işte çapayla vurduğunda farklı bir şey veriyor. Ne bileyim mızrakla vurduğunda farklı bir şey veriyor.
Ben biraz da... Ha? Otçullar saldırgan değil değil mi? Şu boynuzlu iri yarı bir şey var ya, onu yanımdan geçti gitti. Şeymiş ha, dişiymiş, female yazıyordu. Niye vurayım, gerizekalı mıyım ben? Sen vurduğun zaman saldırmayan dinozorlar da var değil mi? Benim bildiğim kadarıyla. Bana doğru mu geliyor? Nerede? Görmedim ki. Işınlandı birden, lag oldu. Bekle bekle, bir şey yaptım ben, ona sürprizim var. Aa, takıldı lan. Ay gitti. Şey gitti ya. Dinozor gitti. Abi. Şeyleri nasıl veriyorum ben sana mesela kıyafetleri? Hayır. Heh. Mesela o var. Mesela bu var. Dur bir dakika, şey yapacaktım ben sana, eldiven yapacaktım. Ha evet, şey gördüm, üzerinde yazıyordu, direkt taktım zaten. Hoşuma gitti. Bu herhalde şey satın almayla alakalı bir şey değil mi? Herkese aynı şey mi veriyor? Ha güzel. Güzel abi. Ya bazı özellikleri bayağı hoşuma gitti zaten oyunun. Hayatta kalma mekaniğini çok iyi incelemişler zaten. Bak ben onu çok sevdim abi. Ne bileyim, susuzluktur, açlıktır.
Yaratıksal niye yere atıyorsun lan bir şeylere? He. Abi 4 tane deri lazım ya. Var ya 4 tane deri lazım. Yok şey için diyorum ya, kıyafet için diyorum ben. Hayda doğru lan. Ben o kadar kıyafet yaptım hiç bakmadım ki neyden yaptığımı. Orada yaratıklar var da ben de fiber toplamaya çalışıyorum ya şey için, kıyafet için. Pantolon yapmam lazım. Bize don lazım hacı. Donsuz geziyoruz ya. Dalda şakadan mı olur? <laughs> Allah. Allah. Gözünü seveyim bak bu kadar izleyici izliyor. Birazcık böyle hani ya zenci görsünler pantolon giyelim bari hacı nasıl olsa görürler ya. <laughs> Lanet gitsin sana. 95 level boynuzlu yaratık. Siktir git. Korkarım ben senden. Abi çok az kaldı pantolon yapmama. 28 fiber bulursam. He? Nasıl yakalayacağız? Yumruklayarak mı? Ya bu zaten yumrukla bayılmaz ki. Uçar gider bu. Saldırır abi belki. Vurma vurma saldırır falan. Başımıza bela almayalım. Ya uçup gidecek zaten ya. Ama yapacak bir şey yok abi. Biz bu şeyi bahsettiğim narkotik dediğin şeyi şeyden yapıyoruz değil mi? Nakroberi midir? Nedir o siyah? Zaten yazıyor üzerinde. Ha yazıyor zaten üzerinde. Abi İngilizce telaffuzum bozuk. İngilizcem yok diye bir şey yok.
Yok konuşurum da. Ama şey, o karşı taraf beni anlar mı? <laughs> Sıkıntı o. Bir de turizm mezunuyum. Allah kahretmesin beni. Ha bildim Pakistane. <laughs> Geliyorum abi bir dakika. Sana güzellik yapacağım. Sen önce bir saldırma. Tamam mı? Saldırma, sana bir güzellik yapacağım. Mızrak yaptım abi. Olsun. Şimdilik işimize yarayacak abi. Daha fazla vurmana yaramıyor mu? Yani şimdilik bizim işimize yarayacak yani. Sana hem pantolon yaptım hem mızrak yaptım abi. Gel yanıma. Sonra bunlara saldıralım. Önce bir tane, iki tanesini birden attı. Ay pardon. Pantolonunu aldım yanlışlıkla herhalde değil mi? Hı, aldın mı? Tamam hacı, saldıracağım zaten. Ağzına vuracağım sen ne? Bekle. Mikail Yamaçka kombamba kombamba. Dal. Bunun yaratı. Kaçtı mı lan? Kaçtı mı? Hmm. Sen lanet olası bir Dodo musun, Dido musun, nesin? Geber. Ha. Evini yıkarım başına. <laughs> Oha! Monkey D. Luffy. One Piece izliyor mu lan? Lan Monkey D. Luffy. Adam Korsanlar Kralı olmaya gidiyor pezevenk. <laughs> Dur bir dakika. He. Tavsiye ederim bu arada. Ha. İzle. Çok derindir yani. Kasa mı? Bunu nasıl açıyoruz? Ama içinde hiçbir şey yok. Angry Birds diye biri yapmış abi. Evet.
Bu adam kendi takılıyor demek. Oğlum nasıl bir psikopat? Yalnız kovboy mu pezevenk ya? Tek başına takılmak <laughs> nedir abi? Acaba adam ne kadar zengin ki gelip bunu yapmış. Fakirler kullansın diye. <laughs> Abi ben onu mesela böyle bir şey yapacak olsam tuzak niyetine kullanırım, anlatabiliyor muyum? Ya ben yapmış olsam tuzak niyetine kullanırım ama bizim gibi fakirleri kim ne yapsın? <laughs> Üzerimizde donla koşuyor sağa sola işte. Donla sağa sola koşuyor sapık gibi. He. O ne lan? Sen kime ne yapıyorsun lan? Aa, yüzüme tükürdü. Aa! Dur. Of. Of, yüzüme tükürdü pezevenk. Çok korktum lan. İlk defa tükürük yiyorum. <laughs> Ha dedim ne oldu dedim ya. Adam yüzüme tükürdü, bir daha göremeyeceğim mi dedim ya. Ha ben bu hiç dikkat edemedim ki o anlık panikle. Vaa yaptım kaçtım ben. Ne bileyim ben sana saldırdığını görünce direkt döndüm <laughs> torçla koydum kafasına. Ha. Ha yok öyle. Kabile arkadaşım arkadaş önemli oğlum. Kabile mabile önemli değil yani. Önemli olan arkadaş yani. Sen oğlum yok öyle bir şey de. <laughs> Sen Ufuk'a sor abi beni. Mustafa nasıl biridir diye sor bakalım. Hani arkadaşlarım için neler yaparım. Bu ne lan? Bu ne lan? Koş oğlum sen de. Sen niye duruyorsun? Ne kodumunun? <laughs> Mızrak fırlattım kafasına. <laughs> Öldürdü lan. Öldürdü beni. Ya pezevenk ya. Ya çok uğraştık o kadar kasmaya ya.
Ya ben gelişip bunun kulağının arkasına sıçmam mı şimdi? Dur bir dakika ya. He. Nerede abi? Haritada nasıl gösteriyor öldüğün yeri? Yok, doğmadım. Tamam abi. Neyse ne, ben geliyorum. O karnoyu da ileride var ya, kafasını kulağının arkasına mızrak saplamaya. Dur bir dakika. Mızrakla öldüreceğim. Tüfek yapıp mızrakla öldüreceğim. 90 level lan pezevenk. Geldi gördü taptaze et. Dur. Ya abi oyunun başında dinozor saldırmasın ya. Dediğin gibi 3'te doğdum da bu deniz nehre döndü. Kuş var, bir tane boynuzlu dinozor var. Yeşil görüyorum şu an. Yeşil görüyorum, beyaz görüyorum. Karşı karşıya ikisi de. Abi işte var ya, yemin ederim bu oyunda en yapamayacağım şey ne biliyor musun? Yer yön bulmak. <laughs> Abi bak bende şey var, tamam mı? Ben normalde mesela bir yere 2-3 defa gitmeden o yeri bulamam yani, anlatabiliyor muyum? O kadar yer yön duygum zayıf yani. Abi bir dakika ya, ben yine mi karno geliyor? Abi çok korkuyorum ya şu an var ya, öyle böyle değil yani. O oyunun başında başımıza bela olur mu bir şey ya? Daha oyunun başı lan, daha bismillah dememişiz. Kafamıza çöktü pezevenk. Abi taştan bir yapı buldum şu an. Allah belanı versin Karno. Siktir git Karno. Ah. Karno mu o? Olmayabilir. Vallahi iki dinozor birbirine girdi. İnşallah biri ölür de etini toplarım. Etçil olanı ölsün ya.
Ha, One Piece bayrağı. Ya ben bunları çok zevkle izliyorum şu an var ya, muhakkak biri ölecek. Oha! Oha! Oğlum burada kabile savaşı gibi savaş var lan. Bütün dinozorlar birbirine girdi. Evet. Megaraptor Megaraptor diyorum. Normal raptor öldürdüm bir tane. Evet, nasıl öldürdüm biliyor musun? Dinozorlara kırdırıp sonra arkasından kafasına vurdum bir tane. <laughs> Nerede öldün? Kim öldürdü sen? Abi oraya bir daha gitmeyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Ya ne pis oyunmuş arkadaş, burada hayatta kalması da zor. Samandan ev. Önünde dinozor var mı? Bir dakika, ben benim bahsettiğim ev mi acaba, ona bakacağım. Oh, osura osura sıçtı mı? <laughs> Bunları gübre olarak kullanıyoruz değil mi ileride? Tabii canım, niye üzerimde bok taşıyayım ya? Ay. Ne buldun? Yakamadım henüz. Şu an şey topluyorum abi. Materyal topluyorum da. Gökyüzüne bakıp tarif edebileceğim. Abi tamamen karşımda havada duran bir taş parçası, içinden yeşil bir huzme çıkıyor. Tam karşımda. Tamam, tam karşımda obelisk.
Efendim? Allah belasını versin. Böcek çıktı toprağın içinden. Böcek çıktı toprağın içinden, arıya dönüştü sonra. O nasıl bir şey lan? Öldüm yine ya. Poison diyor ya. Açın bir de ya. Lanet olsun, açın bir de ya. Yapmayın arkadaşlar, açın ben ya. Ya 3'te doğacağım güzel kardeşim de şimdi benim daha büyük sıkıntılarım var. Daha büyük sıkıntım da şu üzerimde mis gibi etler varken öleceğim ya. Ölmedim henüz de. Kaçıyorum yani. Böcekler beni kovalıyor. Ben böceklerden kaçıyorum. Bu. Hayatımız böyle devam ediyor. Bu ne ya? Titanops Maria Soldier ne ya? Abi burası çok kötü ya. Her yerde bir bok var ya. Lan hayattan bezdirdiler. Döve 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 bir şekle büründük ya. Hacı ben burada ilk videonun sonuna geliyorum ya. Tamam mı? Aynen abi, gelin olduk. Arkadaşlar ilk videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.